Asil nereye koşuyorsun?
Gel buraya, buradan, yoldan, buradan. Yürü. Dede beni bekledi. Bağırsan ya dede gel.
Hadi yürü buradan.
Koş, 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 koş oğlum. Yavaş, yavaş. Allah.
Bak, şura
kurumuş gali. Ne olacak Ali? Bakın bakalım ki kurt var mı? Kaldır çocuğu kucağına, dal koparsın.
Asil. Nereye geldik? Ne onlar?
Gel bak, kiraz.
Bakayım elindekine.
Oğlum gel. Gel.
Ekşi ya.
Yeni
Ne onlar?
Ben istemiyorum.
Ali.
Kiraz mı onlar?
Atıyorum.
Atma.
Yeni duruyor.
Ekşi.
Var mı kurt?
Var.
Asil ne yapıyorsun Asil?
Çocuğun kamerasını çek.
Bak bakayım bana.
Allah, dikenlere bastım acaba.
Ne burası?
Şey gibi.
Ne? Köye mi geldin?
Yanmış. İlaç milaç etmesin diye.
Yine batıyor.
Kim girsin?
Ne batıyor?
Yine batıyor.
Ne batıyor?
Yine batıyor.